E Y T yasasından kaç kişi yararlanacak? E Y T'li kaç kişi var? Bakan Vedat Bilgin son yaptığı açıklamalarda aslında bir şok etkisi yarattı. İlk etapta emeklilik hakkı kazanacak kişi sayısını bir buçuk milyon, bir buçuk milyondan iki milyona çıkarmıştı. Yeni emeklilerin evine en az yüz dokuz milyar lira aylık girecek arkadaşlar. Toplamda tabii ki bu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin çıkması halinde bugün itibariyle emekliliğe hak kazanacak kişi sayısını yeni yılda iki milyona ulaşabileceğini söylüyor. Bu açıklamasıyla maliyet hesapları tekrar değişiyor. Yapılan hesaplamalara göre yasa çıkar çıkmaz bir buçuk milyon yerine iki milyon kişinin emekliye ayrılması halinde bugün üç bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığı ödemesiyle S G K'nın E Y T'den kurtulanlara ödeyeceği emekli aylığı beş nokta iki milyardan yedi milyar liraya çıkacak arkadaşlar. Bu yüksek bir rakam. Yıllık ödeme altmış üç milyar liradan seksen dört milyar liraya çıkacak. Ancak yeni yıldan itibaren memur ve emekli aylıklarına birlikte en düşük emekli aylığı da zam yapılması kaçınılmaz görünüyor. Normalde işçi, esnaf ve çiftçi emeklilerine geçmiş altı ayda gerçekleşen enflasyon kadar zam yapılıyordu biliyorsunuz. Enflasyondaki artış seyri Temmuz, Aralık iki bin yirmi iki döneminde yüzde on yedi civarında bir tüfenin oluşacağını işaret ediyor. Gerçek hayat pahalılığının hem çok daha yüksek olması, hem seçim yılı olması hem de iktidarın yeni yılda yüksek bir zam açıklayacağına ilişkin açıklamalar zammın yüzde otuz ile elli aralığında yükselebileceğini gösteriyor. Yılbaşında emekliye zammın örneğin yüzde otuz yapılması ve en düşük emekli aylığının da bu oranda yani dört bin beş yüz elli lira civarına çıkarılması halinde iki milyon yeni emekliye yıllık emekli aylığı ödemesi yüz dokuz milyar civarına denk gelecek. E Y T'lilerin ortalama beş bin lira emekli aylığı alacağı varsayıldığında ise S G K'nın ödeyeceği emekli aylığı yıllık toplamda yüz yirmi milyar lirayı buluyor arkadaşlar. Bu gerçekten yüksek rakam. Ama E Y T mağdurları yıllardır bekliyor. Onlar zaten hakları için yıllardır prim ödedi. sekiz bin, dokuz bin, on bin gün primi olan var. Bu insanların haklarını bırakın yüz yirmi milyar lirayla beş yüz milyar lira da olsa ödenmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.